Farklı işleve ve kalabalık trafikte sıkıntı yaşayanlar için bence çok kolaylaştırıcı araç sürmeyi ve kaza yapmayı önleyici özelliklerden biri. Keyifli bir gri İstanbul gününde elektrikli Volvo XC40 konuğumuz. Bu keyifli aracı size 100 saniye demiştim ama o kadar dolu ki anlatacak çok şey var ki onun için böyle bir daha kısa ama büyük uzun videolara nazaran ama 5 dakikalık, hem de bu 5 dakikalık videoda da artık bundan sonra bana sevgili arkadaşım, kardeşim Mr. M eşlik edecek. Araç içi sohbetlerimizde o da eşlik edecek ama onu görmeyeceksiniz. Ama o varlığıyla hep sizlerle, bizlerle olacak. İsterseniz lafı fazla uzatmayalım. Bu sessiz, güvenilir Volvo XC40'ın sürüş izlenimlerini ve Mr. M'le sohbetlerimize devam edelim. Yağmurlu İstanbul yollarında sürüşümüz devam ediyor. Ne diyorsun sevgili Mr. M? Var mı yeni sorun? Merak ettiğin?
Yeni soru olarak şöyle bir şey diyebilirim. Bu aracın 0-100'ü tam olarak kaç?
Bu aracın 0-100'ü 7.3 saniye. Normalde tabii ki elektrikli araçlarda fosil araçlara nazaran hızlanmada çok bir ya da performans beklemek lazım ama bahsettiğim gibi G kuvveti gibi 0-100 ya da ilk hızlanması tabii ki çok torku gerçekten başarılı ve güzel. Beklentileri karşılıyor ama bu bir performans otomobili değil. 7.3'te tamaatkar bir, ne çok iyi ne çok kötü, ortalarda bir hızlanma derecesi. Tatmin etti mi seni Mr. M?
Yani 7.3 dedim mi bir elektrikli araca göre az kalıyor ama içten yanmalı, yani fosil yakıtlı bir araca göre gayet iyi bir diyebilir miyiz?
Evet. Doğru diyordun. Baktığın yere göre, senin baktığın yere göre de doğru. İlla bir kılçıklık edeceksin yani. Peki öyle olsun.
Peki. Bu araçtaki şaft tüneli hakkında ne düşünüyorsun?
Yani normal şartlarda biz çeşitli çekimlerimizde hep şöyle deriz ya, şaft tüneli yok bunda. İşte arkada 3 kişi, araçta toplamda 5 kişi rahatlıkla oturulabilir diye. Bu aracın da maalesef negatif özelliklerinden biri diye bunu söyleyebiliriz. Çünkü fosil yakıtlı XC40'ın altyapısı kullanıldığı için bu araç elektrikli olmasına rağmen bir şaft tüneli var ortada ve maalesef de Bu sebeple de ortada oturmak biraz ayaklar anlamında sıkıntılı. Ama bu da nazarlığı olsun bu keyifli, güzel elektrikli XC40 için diyelim.
Park kamera sistemleri nasıl?
Vallahi Mr. M, şimdi aracı park ediyoruz. Gördüğün üzere süper gelişmiş donanımlı bir kamera sistemi var. Bak gördüğün üzere arkaya baktığımızda arkayı gösteriyor. Normalde tekrar baktığımızda önü gösteriyor. Tekrar baktığımızda sağı gösteriyor ve tekrar bastığımızda da solu da gösteriyor. Bu da çok önemli bir İstanbul trafiğinde özellikle kadın sürücüler için önemli bir avantaj, önemli bir artı diye düşünüyorum.
Volvo XC40 Recharge tek pedal özelliği için ne düşünüyorsun?
Özellik çok avantajlı bir özellik. Özellikle kadınlar için Mr. M. Ayrıca da otomobilde çok konsantre olamayan, farklı işleve ve kalabalık trafikte sıkıntı yaşayanlar için bence çok kolaylaştırıcı, araç sürmeyi ve kaza yapmayı önleyici özelliklerden biri. Ayağını gaz pedalından çektiği an şu an olduğu gibi araç hızla yavaşlıyor. Bu avantajlı bir özellik. Bu da Volvo XC40'ın avantajlı özelliklerinden, artılarından biri.
Elektrikli bir otomobile göre multimedyasını ben küçük buldum. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Allah Mr. M, multimedya sistemi normal şartlar içerisinde biraz daha geniş, daha büyük, daha iddialılar oluyor ama genel olarak baktığında da multimedyanın kullanımı, özellikleri oldukça yeterli. Ama biraz daha büyük olabilirdi. 10.25 inç bir ekrana sahip. Normal şartlar içerisinde beklentileri karşılıyor. Öyle diyelim.
Volvo XC40 Recharge içerisinde 185 kW'lık motor gücü için ne diyorsun?
Valla bu normalde 250 beygir bir güce tekabül ediyor Mr. M.
WLTP verilerine göre şehir iç ortalama yakıt tüketimi de 16.9 kWh. Ama şeyi de menzili de fena değil baktığında 566 kilometre. Bu da tabii ortalama bir veri. Tabii ki burada şunu ben dikkat ettim kullandığım sürece, özellikle geçtiğimiz hafta sonunda aracın elektrikli kullanımda şarjı çok, diğer birkaç tane isim vermeyeceğim elektrikli otomobile nazaran daha uzun zamanda boşalıyor, azalıyor. Anlatabildim mi?
Evet.
Ben biraz böyle karışık söyledim gibi geldi ama sen anlarsın, akıllı adamsın Mr. M.
Teşekkürler. Alışa gelmemiş bir arka çekişli motora sahip bu XC40 Recharge. Herhangi bir konfora veyahut da sürüşe etkisi var mı? İyi veya kötü.
Ben normal şartlarda ilk bu deneyimimi TOGG'da yaşamıştım. Gemlik'teki fabrikadaki pistte ve gerçekten böyle başıma ağrı girmişti. O kadar 0-100 hızlanmasında bildiğiniz pilotların yediği G kuvvetini, G'yi aynen benzerini, tabii daha minimalini maruz kaldık. Ama bu da aracın güçlü ve hızlı hızlanmasını ve verdiği etki ve keyif de, daha doğrusu haz da tatmin edici ve mutlu edici. Sen ne dersin? Sen de denedin benimle beraber.
Arkadan çekişli olması tabii bunun lastikten kaynaklı da olsa birazcık savrulma demeyelim de hafif kaymaya meyil açıyor. Tabii dediğim gibi lastikten olduğunu düşünüyorum. Diğer şekilde klasik bir Volvo olarak güvenli sürüşe önem verdiklerinden gayet kullanışlı bir otomobil.
Evet. Arkadan çekişli olduğu zaman güzel yanlar. Bunu sevgili Burak Ertem, Yaman Yılmaz, Bahadır Bektaş gibi sevgili genç meslektaşlarım çok severler. Onlar ralliyi, hızlı gitmeyi ve yarışmayı ve drift yapmayı. Onu onlar gibi beklentileri olanlar için de ne kadar elektrikli de olsa, ne kadar bir aile otomobili de olsa bunu da yapmayın tabii ama bu aracın da öyle bir özelliği de oluyor. Bu nötr bir özellik diyelim.
Peki yorumlar ve soruların cevapları için çok teşekkür ederim.
Rica ederim Mr. M. Sen bana eşlik ettiğin için ben teşekkür ederim. Keyifli videolarımızda bana eşlik edeceksin. Biliyorsun biz bu 100 saniye demiştik ama araç gerçekten o kadar dop dolu ve o kadar güzel bir araç ki gerçekten herkesin almak isteyeceği ya da birçok elektrikli nazarısından bunun da almak isteyecek bir araç diye düşünüyorum.
Arkadaşlar videoya yorum yapmayı unutmasınlar değil mi?
Evet arkadaşlar, Mahmut Hayırlıoğlu kanalını izlemeyi, YouTube'da beni takip etmeyi, ayrıca da zili çalmayı da unutmasınlar. Seviniriz.
O zaman hoşça kalın deriz.
Hoşça kalın.